Abi, çocuk geldi. Baba yok. Kız var. Sarışın. Çok güzel. Ben nereden bileyim abi ya? Siz kimsiniz? Çok pardon ya. Biz normalde düğünlere gidiyoruz. Halay ekibiyiz biz. Da, yanlış adrese geldik. Sizi de rahatsızlık verdik kusura bakmayın. Ne oluyor burada? Ay Bartu mu? Allah bağışlasın. Ya Bartucuğum sürprizi mahvettik. Elimizle boş geldi. Doğum günün kutlu olsun. Yengecim tebrikler. Evet. Ne yapıyoruz biz ya? Evet. Kim Sizden mi partiden sıkıldınız? Lan bebe! Ne lan bu şimdi ha? Abi bir dur, anlayacağız bir dur. Lan ne dur, ne dur lan? Adamlar bizi satan yerine koydu oğlum. Demek ki aldığın her haber doğru değilmiş bebe ya. Artık hangi veriyorsa sana o haberi. Aç, ha. aç. tamam tamam gel, gel. Abi, Cihan. Şey ya Çiğam. Çiğam. Salim sen de başlama Allah aşkına o mevzuyu geçtik. Bu o değil ikizi ikizi. Tamam. Hah. Neredesin? Ha yok vallahi ben evi sevdim. Hı hı. Güzel yani yeri, konumu, odalar falan iyi. İyi. Bak Celesun görüyor musun? Sen işimizi halletmeden biz sana karşılığını verdik. Hak etmeden hakkını aldın. Hı hı. Ziyade olsun. <laughs> Demek ki neymiş? Bu iş bizim için çok önemliymiş. Hı hı. Sen şimdi ola ki bu işi beceremezsen ne olur biliyor musun Cüresun? Kapın kilit. Gelip tutmazsa ne olur Ceylas'ım Giren çıkan çok olur Olmasın Olsun mu Olmasın Hayırlı olsun Alo abi, ben işim kolayladım. Bitmek üzere yani. Sizin iş kaçta, yerin neredeydi? Tamam. Tamam, ben geliyorum. Yetişiyorum size. Hadi eyvallah. Tamam, bekle geliyorum. Yamaç. Yamaç. Damat. Hayrola aslan parçası sen nereye? Harbi sus, sen nereye? Abi yardıma falan ihtiyaç olur diye ben... Damat o normal değil şu an. Sen normallerin yanına gel. Gel.